Churchill'in şöyle bir sözü var. Biz mekanları üretiriz, mekanlar da bizi üretir. Hacı Bayram Veli'nin de şöyle bir sözü var. Ansızın bir şehre vardım, o şehri yapılır gördüm. Ben dahi bile yapıldım, o taş toprak aresinde diye. Bu böyle bir döngü. İnsan mekan üretiyor, şehir üretiyor ve o şehrin içerisinde de insan insan oluyor. Peki nasıl bir insan oluyor? O şehri nasıl ürettiğiyle işte direkt ilişkili. Şehirlerin tasarlanması sürecinde iki tane uç var aslında. Bir tamamen tepeden inme bir şekilde bir tasarımın olduğu. Bunun bu arada iyi örnekleri var. Kötü örnekleri de var. İkincisi ise tamamen uzlaşı, dinleme ve bu dinleme üzerinden halkla birlikte karar verilen tasarım süreçleri. Daha zor olanı, daha değerli olanı ve herkesin aslında şehrin yapılış sürecine bir katkı koyduğu, kendi düşüncesini ve duygusunu kattığı bir süreç oluyor.
Bunun herhalde kötü örneği yoktur. Diğerinin belki olabilir de.
Bu başarılmadığı zaman kötü örnekler çıkarılıyor. Çünkü bu gerçekten sabırla, sistemli bir şekilde, istikrarlı bir şekilde takip edilmesi gereken bir süreç.
Uzun bir yol.
O yüzden buna başlayıp bitirmek gerekiyor. Bu tür şehirler bizi mutlu ediyor. İnsanların kendinden bir şey kattığı ve kendine ait hissettiği, güvende hissettiği. Çünkü insan şehirde güvende hissedince toplumsal güven oluşuyor ve toplumsal güven de birçok güzelliğin aslında temeli.
Peki sizinle devam edelim. İnsan vizyonuna nasıl bir katkı sağlıyor acaba şehirler? Bunu şöyle sorarak belki açabilirim. Örneğin işte kültür sanat aktivitelerinin yoğun olduğu, her tarafta müzelerin, galerilerin olduğu, festivallerin yapıldığı bir şehir insanın vizyonunu nasıl etkiliyor olabilir? Şöyle olabilir belki, işte hayal gücünü geliştirebilir, yaratıcılığını arttırabilir kişinin ve farklı görüşten insanlar bir arada olduğu için daha hoşgörülü, anlayışlı bir ortama sahip olabilir belki, fikre sahip olabilir. Ama öte yandan da belki biraz yalnızlık olabilir işin içinde, işte bağlantı eksikliği olabilir insanlar arasında mı?
Mı? Öncelikle tabii Mehmet Bey'in Churchill alıntısı, beyefendinin bizim dünyayı pek tanımamasından ötürü Churchill'in, sizin değil. Yani <laughs> mekanı yaratırız diyor. Bazen de ipin ucu kaçar. Biz mekan falan yaratamayız. Kendi kendine bir mekan oluşuru da belki üçüncü seçenek olarak kenara koymamız lazım. Hani onun büyük ihtimalle hayal gücü yetmemiştir öyle ipin ucunun kaçabileceği mekanları. Bu megalopolisler şu sıralardakiler açıkçası İstanbul'da sanki o yola doğru gidiyor gibi görünüyor.
İpin ucunun kaçtığı yerlerden mi diyorsunuz?
Yani biz bir mekan yaratmış değiliz, bir ucundan çekiyoruz, öbür tarafını işte tutamıyoruz, orası açık kalıyor. Sonuç olarak da tabii hani tam dediğimiz, tanımladığımız bir tasarım ürünü olmuyor. Şehir bile olur mu diye tartışmamız lazım galiba.
Galeriler vesaire, müzeler, sosyal faaliyetler hepsi tabii ki doğru ama kısa bir liste sundunuz doğal olarak. Aslına bakarsanız sıradan bir kenarda köşede sohbet edilebildiği bir yer ya da spor faaliyetinin yapılabildiği yer, el işinin bile yapılabildiği bir yer. Yani ev faaliyetlerinin dışarı bile çıkarılabildiği derecede düzenlenirse gerçek anlamda şehir o zaman şehir oluyor aslında. Yani şey doğru, köyde, kasabada herkes birbirini tanıyor, of herkes de benim arkamdan konuşuyor diyorlar. Şöyle bir kente gitsek de anonim olsak diyorlar. Bu sefer de orada yalnızlık başlıyor. Bu doğru.
Değil mi işte, evet.
İşte tasarlamak da şöyle oluyor. Kentte arzu edilen bütün çeşitliliği, dolayısıyla çoğulcu ve çok geniş bir vizyonu oluşturup yelpazeyi çok genişletip ama insanı o geniş yelpazenin içinde yapayalnız bırakmadığınız zaman da tasarım yapmış oluyorsunuz. Galiba nokta orada, tasarım uzmanı karşımızda.
Hı. Evet.
Hemfikir misiniz efendim?
Evet, dediğiniz iki ucun birinden gitmek lazım. İkisinden birine gitmeyince bu sefer arada kalınmışlık çok kötü sonuçlar oluşturuyor.
Hı hı.
Çünkü orada artık yönetilmeyen bir durum oluyor. Şehirlerin bu bir sınavı. Çünkü gerçekten çok paydaşlı, çok katmanlı bir süreç. Hele ki tarihi şehirlerse, örneğin ben Roma döneminden bugüne kadar yaşayabilmiş <clears throat> şehirleri gerçekten çok önemli, değerli buluyorum. İstanbul'da bunlardan biri. Daha gerisine de dayanıyor. Tarihi mirasa da saygı duyarak, onu da geleceğe aslında aktarabilecek bir bakış açısıyla, bir yandan tabii doğa var.
Hı hı.
Doğaya da saygı duyarak, onu da koruyarak, zaten bu ikisine saygı duyup koruyunca aslında sizin bugün yapabileceğiniz şeyler çok limitli oluyor.
Hı hı.
Ama bir yandan bakıyoruz dünyada yeni şehirler tasarlanıyor, örneğin Körfez ülkelerinde. Şimdi bunun dünyayı ne kadar iyi bir yere götüreceği çok belli değil. Ve işte Venedik Bienalinde gösteriliyor.
Hı hı.
Dünyanın en saygın kültür sanat alanlarında sergileniyor. En iyi beyinler çalışıyor. Ama çıkış noktasını ben çok sağlıklı bulmuyorum. Neden? Çünkü biz aslında ilk şehirlerin çıktığı topraklarda yaşıyoruz, Mezopotamya'da. O yüzden şehirler bizim için çok özel bir yere sahip. Buna sahip çıkmamız gerekiyor.
Evet. Şehirlerle müzik arasında ilişki var mı? Müzisyen yanınızda olduğu için şimdi size de soracağım.
Evet. Yani müzik tek başınıza da yapabileceğiniz bir şey. Ama şehir öyle değil. O açıdan bence farklılığı var. Ama müziği de birlikte yaptığınız zaman işte o orkestrada o bambaşka bir duygu oluşturuyor. Tasarımla aslında müziğin çok ortak yanı var. İkisi de duyguyla besleniyor. Ve bu duyguyu sizin berrak bir zihinle, işte kabiliyetli ellerle, güçlü nefeslerle, bu da insanın kendisine yaptığı yatırımla ancak olabiliyor.
Süper.
Ve iyi bir ekiple bir sonuca çıkarmanızla mümkün oluyor. O açıdan tasarımla müzik benzer. İkisi de duygudan besleniyor.
Evet. Şimdi tasarımla müzik duygudan besleniyor dedi Mehmet Bey. Ben şehir diye sormuştum. Buradan da Samsun'a geleyim. Şimdi Samsunlusun.
<laughs> Evet.
O zaman şöyle sorayım. Samsun'un senin karakterinde, çocukluk, ergenlik yıllarında, yürüdüğün sokaklarında, caddelerinde üzerinde bir etkisi olduğunu, bugünkü sana bir katkısı olduğunu, seni şekillendirdiğini düşünüyor musun?
Yani lise sona kadar Samsun'daydım. Hatta bir iki yıllık Ankara maceram var. Bence var, kesinlikle var. Çünkü yani özellikle yani mesela işte Samsun Karadeniz bölgesi başka bir kültür. İşte suyu ayrı, yemeği ayrı, insanı ayrı. Ya bunun etkilediğini düşünüyorum kesinlikle. Ama mesela hani dediniz ya işte ben de daha çok mesela bir şeyi tasarlarken ya da bir şarkı yazarken, şimdi İstanbul benim şehrim artık bu arada. Çünkü çok uzun yıllardır buradayım. Samsun'a ait hissediyorum kendimi ama İstanbul'dayım yıllardır.
Hı hı.
Mesela İstanbul'dan ayrıldığımda bir şey tasarlamak ve oluşturmak benim ilgi alanım mesela. Yani yolda olurken, başka bir şehre giderken ben böyle yapmayı daha çok hoşuma gidiyorum. Çünkü bilmiyorum, İstanbul sizce güzel tasarlanmış bir şehir mi?
Hı hı.
Bence değil. <laughs> O yüzden mesela o yolculuk halinde ya da başka bir yere giderken daha çok keyif alıyorum açıkçası.
Evet. Aslında biraz da şunu sormak istemiştim. Bunu da size sorayım. Şimdi örneğin bir öğrenci okuluna giderken işte bir öğrenci Casa Milano'nun önünden geçerek okuluna gidiyor olabilir. İşte bir öğrenci Süleymaniye'nin kenarından yürüyerek gidiyor olabilir. Veya işte Van'da, Gevaş'ta, Artos Dağı yamacında gidiyor olabilir. Bunların hepsinin belki bir katkısı vardır o kişiliğin, o öğrencinin büyüyüp bir yetişkin olduğu zamanki dünya görüşüne.
Kuşkusuz hepsi aynı derece şanslı öğrenciler, bir kere bunu söyleyeyim.
Değil mi?
Yani gerçekten de burada yalnız öğrenci dedik madem, vardığı yerde okulda biraz bunları ayırt etmenin yolunu erken yaşta anlatmaya başlarlarsa hiçbir eksik kalmaz diye düşünüyorum. Yani eyvah Van'da doğmuş o yüzden ümitsiz vaka ya da işte Barcelona'da doğdu demek ki herkesin üzerine çıkacak diye kesinlikle öyle bir şey yok. Var olan o kadar şanslı bir dünyadayız ki açıkçası başka dünya var mı onu da bilmiyorum ama bizimki çok güzel.
Hı hı.
<laughs> Kendi ülkemizde çok güzel. Yani altyapı çok sağlam. Onu birazcık işte adı üstüne tasarı belki de öğrenciye yönelik olarak da tasarlamak lazım. Onun geleceğini, onun bunlardan ne çıkarabileceğine dair doğru bir plan yapıldıysa eğer hiçbiri daha dezavantajlı değil kanımca.
Hı hı.
Biz ikimiz de İTÜ'lüyüz değil mi? Birer nesil farkla.
Öyle mi? Tamam, oradan iki Karadenizli, buradan iki İTÜ'lü filan buluyoruz biraz. Peki sizce Mehmet Bey, Mimar Sinan'ın Erciyes'i görerek o gençlik zamanında görmesinin böyle devasa eserleri oluşturmasında bir etkisi var mıdır? O bir taş ustası, işte Casa Mila dedik, o Gaudi'de bir bakır ustasının oğluymuş.
Evet, yani bir kez materyalle yani tabiatın aslında ürettiği şeylerin insanın eliyle biçim verdiği süreçleri çok ben değerli buluyorum. Bunun bize görünür görünmeyen birçok katkısı var. O yüzden örneğin şunu fark ettim. Çocukların çok büyük bir kısmı, biz Türkiye Tasarım Vakfı'nda uzun bir süredir çocuklara tasarım eğitimi veriyoruz.
Çok büyük bir kısmı tasarımla ilgili ve başarılı. Şimdi örneğin okullarda müzik dersi, resim dersi, matematik dersi çok değerli. İşte Baltık ülkelerinde tasarım bir ders olarak girebilmiş. Tasarım bir yandan da hayalle çok ilgili bir şey. Biz çoğu zaman hayal gücüne değer veririz. Birçok özlü söz vardır hayalle ilgili ama bir yandan da hayal kurmak, hayalci olmak, hayalperest olmak bunlar bazen olumsuz da algılanabiliyor. Örneğin İbn Arabi'nin, yani bizim aslında kültürel olarak da kök bulabileceğimiz bir takım düşüncelerde de hayal makamı diye bir kavramdan bahsediyor. Bu hep değer verildiği için hayale. Ve hayal, fikir, sonra gerçeğe dönüşmesi arasında işte tasarım onu bağlıyor.
Hı hı.
O yüzden metafizik olarak da tasarım hakikaten değer verilmesi gereken, maddi ve manevi olarak çok önemli bir disiplin diye düşünüyorum.
Duvarlarında resim olan şehirlerde suç oranının düşük olduğu ile ilgili bir şey okudum. Ne ifade ediyor? Kulağınıza nasıl geliyor bu düşünce?
Doğru geliyor ama sebep sonuç doğrudan bağlantılı düşünmedim o şekilde. Yani ilişki olur tabii. Çünkü suç ne? Zaten hukuki düzenden şu ya da bu şekilde sapma. Yani bir düzen içerisinde yapacak ümidiniz yoksa bir şeyleri mutlaka sapıyorsunuz eninde sonunda. Oraya duvara resim gelmiş olması bir düzen, bir ümit, bir şeylerin güzel olabilmesi yolunda bir adım daha demek. O da tasarımın hangi türlüsü olursa olsun, kaldırımı düzgün tasarlanmış olsun daha az suç olur. Ona kesinlikle eminim. Çünkü bir ihtiyaç var. O ihtiyacın güzel tatmin verebilmesi için bir ön çalışma var. İhtiyaçlar zaten kazanılırsa suç kimde, yani deli olursa, psikopatsa suça yönlenir ama geri kalan kısım kurtarılır diye düşünüyorum.
Peki.
Mesela burada kırık bir cam varsa o kırık cam hızlıca tamir edilmezse yeni bir camın kırılması çok olasıdır.
Evet, bir kırık cam teorisi deniyor değil mi buna da?
Evet, evet,
Evet. Yani işte demek ki insanlar onu öyle gördükleri zaman zarar vermek isteyebilirler. Çünkü nasılsa öyle bir yere bir çöp koyuyorsunuz değil mi? Başka birisi de geliyor koyuyor, geliyor koyuyor.
Evet.
Orası çöplük oluyor.
evet.
Halbuki değil, başlangıç böyle.